Kaliforniya'da orman yangınları devam ediyor. A B D'nin batısındaki Kaliforniya, Oregon ve Washington eyaletlerindeki orman yangınlarında hayatını kaybedenlerin sayısı yirmi üçe yükseldi. A B D'nin batı eyaletlerindeki orman yangınlarında milyonlarca dönümlük arazi kül olurken can kayıpları da artıyor. Yerel kaynaklardan yapılan açıklamaya göre Kaliforniya'da on dokuz, Oregon'da üç ve Washington'da bir kişi olmak üzere yangınlarda toplam yirmi üç kişi hayatını kaybetti. Kayıp olduğu bildirilen onlarca kişiyi arama çalışmalarının devam ettiği ve binlerce kişinin riskli bölgelerden tahliye edildiği öğrenildi. A B D'nin batıda yer alan on iki eyaletinde toplamda dört nokta dört milyon dönümlük arazi yangın sonucu tahrip olurken aynı bölgede farklı noktalarda yüz iki yangının devam ettiği kaydedildi. A B D'nin Kaliforniya eyaletinde yüksek sıcaklıklardan dolayı sık sık yangınlar yaşanıyordu. Ancak bu kez farklı bölgelerde devam eden yangınlar birçok kişinin evlerinden ayrılmasına neden oldu. yüz kırk dört bin dönüm arazi kül oldu. Eyalette yaşayanları ürküten yangınlar sonrası ise San Francisco kentinde gökyüzünün rengi kızıla büründü. Görüntüler, geçen yıl Avustralya'da yaşanan yangınları hatırlattı. Kaliforniya Valisi Gavin Newsom, A B D'de bu yıl iki milyon dönümden fazla arazinin yandığını ve daha en yoğun yangın sezonuna ulaşılmadığını söyledi. Newsom, iki bin yirmi yılında yedi bin altı yüz altı yangının çıktığını, bu yangınların iki nokta üç milyon dönüm araziyi etkileyerek geçen yıla göre daha aktif olduğunu açıkladı. Ayrıca Washington, Oregon ve Idaho'da devam eden yangınlar, fırtınanın da etkisiyle A B D'nin batısındaki diğer alanlara yayıldı. Los Angeles, Kaliforniya Üniversitesi'nde iklim bilimci olan Daniel Swain, yangının yirmi dört saat içinde yaklaşık dört yüz mil kare alana yayıldığını, bunun tarih boyunca yaşanan en hızlı yayılım olduğunu söylüyor. Yangınlar gökyüzünü kızıla boyadı. A B D'nin Kaliforniya eyaletinde başlayan yangınların tehlikeli şekilde yerleşim yerlerine doğru yayılmaya başlamasıyla binlerce kişi tahliye edilmişti. Kaliforniya'nın kuzey kısmındaki Sonoma bölgesinde kuvvetli rüzgarlarla geniş bir alana yayılan orman yangınları nedeniyle Geyserville yerleşkesi tamamen boşaltıldı.
A B D'nin Kaliforniya eyaletinde son bir haftada beş yüz seksen beş orman yangını meydana geldi. İtfaiyeciler yetmiş iki saat süren uzun vardiyalarla çalışarak yangınları kontrol altına almak için mücadele ediyor. Aralarında itfaiyecilerin de olduğu en az kırk üç kişi yangınlarda yaralandı. Yüzlerce ev ve bina ise yanarak kullanılamaz hale geldi. Eyaletin en eski tabiat parkında bulunan iki bin yıllık ağaçlar yangınlarda kül olmuş durumda. Koronavirüs salgını nedeniyle eyaletteki itfaiye erlerinin sayısı da azalmış durumda. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Kaliforniya'daki hapishanelerde kalan mahkumların oluşturduğu itfaiye gücü yangınlara müdahale ediyordu. Ancak koronavirüs salgını nedeniyle birçok mahkumun erken tahliye edilmesi sonucu bu kez yangınları kontrol altına almaya çalışan mahkum itfaiyeci sayısı oldukça az. Geçtiğimiz hafta eyalette sıcaklıklar rekor seviyelere yükselmiş, ardından da yağmur yağmamasına rağmen on iki binin üzerinde yıldırım düşmüştü. Kuru havada düşen yıldırımlarla başlayan yangınlar rüzgarın etkisiyle hızla yayıldı. Özellikle cuma günü şiddetli rüzgarların etkisiyle yangınların kapladığı alan kısa sürede iki katına çıktı ve cumartesi günü de büyümeye devam etti. San Francisco kentinin güneyinde bulunan ve şarap üreticiliğiyle ünlü olan Napa Vadisi yakınlarında bu bölgedeki yangının sadece yüzde on beş oranında kontrol altına alınabildiği ifade ediliyor. Olay yerine yaklaşık on dört bin itfaiye ve güvenlik güçleri gönderilirken yangın felaketini yaşayan Fresno kentinde görevli bir yetkili cesetlere ulaşmakta zorluk yaşanıyor dedi. Dışarı çıktıklarına her zamankinden farklı bir gökyüzü rengiyle karşılaşan insanlar durumu sosyal medyadan paylaşmaya başladılar bile. Foto muhabiri Jessica Christian Twitter hesabından insanlar şu anda gerçekten ne yapacaklarını bilmiyorlar. Embarcadero'daki herkes gökyüzünü kaydetmek için duruyor ve salgın öncesinden beri görmediğim bir şekilde sohbet ediyor dedi.
Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizlere abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.